Thank <laughs> you. İnsanların sadece evlenirken mutlu olmadıklarını göstermek için böyle bir tepkide bulundum. Yani insanlar sadece evlenirken mutlu olmuyor. Bazen ayrılırken de oluyor. Yaşadığım 13 yıl boyunca yaşadığım kötü günleri geride bıraktığım için çok mutluyum bu şekilde bir tepki göstermek istedim. Tüm evlenecek gençlere de tavsiyem iyi düşünsünler. Tanımadan evlenmesinler. Beep beep beep